Açıl Susam kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Mr. Meat Part 2 videosuna hoş geldiniz. İzlediyseniz Part 1 videosuna şuraya linkini bırakıyorum. Şuraya bir yere kart falan bir şey koyacağım. Part 1 videosunda Emily'yi kurtaramamıştık ama videonun sonunda ona bir söz vermiştim. Şimdi o sözü tutma zamanı geldi. Emily, seni kurtarıyorum. Bu bölümde tek başımayım. Bakalım Emily'yi kurtarabilecek miyim? Bakalım bu videoyu izlemeye cesaretin var mı? Geçen videoyu izlediysen bana yorumlarda bunu belirt. Evet, şuradan kapımızı bir açalım. Bir bakalım görelim neredeymiş bu Mr. Meat denen hergele. Mr. Meat denilen adam aslında bir kasap. İşte burada elinde et var. Arada bir eti yiyor. Allah, burada da hiç kaçacak yerimiz yok lan. Şuraya bir yere saklanayım bari. Kapıyı açmış. Şu silahı şuraya atacağım. Gelme lütfen. Döndü orayı. Şimdi o dönmüşken biz içeriye bir girelim bakalım ne var ne yok. Şuraya bir bakmak istiyorum. Burada ne var? <clears throat> Tamam, burada yok. Burada da yok. Yukarılara bir bakalım. Yukarılarda ne var ne yok. Burada zehirli su var. Şurada Mr. Meat'in kestiği bacaklar var. Geçen part 1'de bizim de bacağımızı kesmişti. Oo, hayır. Birinci gece. 3 gecede Emily'yi kurtarmam lazım. Burada da domuz belası var. Lan git lan. Domuzu çaktırmadan. Domuza böyle sağ sol yaptığın zaman domuzlar başını çeviremediği için gelemiyor. Şimdi bunu takıp kapımızı açalım. Allah. Her yerden et açalım. Tarafa doğru geldi. Oy. Aa, korktum lan. Şunu kesiyorum. Orada bir elektrik vardı. Sonra bunu buraya bırakalım. Şu şeyi bulmam lazım. Yeşil anahtarı bulmam lazım. O da nerede olabilir? Burada olabilirdi. Burada yok. Başka. Şu tahtanın içinde oluyor arkadaşlar. Tabi bu tahtayı bu şekilde kullanmıyorsunuz. Bu tahtayı mengenede kıstırıp kırmanız gerekiyor. Tam emin olamadım. Yeşil anahtar mıydı buradaki ama? Ha, pardon, mavi anahtarmış bu ya. Mavi anahtarı da şuraya atalım. Bu da lazım olacak bize.
Green Key için bodrum kata inmemiz lazım. Nereden? Şu kapı açılıyor mu? Açılıyormuş. Evet. Green Key burada. Green Key'i alıp şurayı açıyorum. Burayı açtım. Daha sonra gloves almam lazım. Yani eldiven almam lazım. Eldivenle zehir, küvetin içinde bir zehir vardı. Şuradaydı. Aslında round key'den önce o tahtaları kesmem lazımdı ya. İşte bu. Ne? Çivileri açıyoruz. Çivileri açalım. Açalım. Kapıyı da açalım. Kapının kilidini kırmıştık hatırlıyorsanız. Şimdi round key'imizi alalım önce. Emily. Geldim. Seni kurtaracağım. Bir kırmızı bir mavi kilit lazım. Mavi kilidi çıkarmıştım. Daha sonra kırmızı kilidi çıkaracağım. Ve Emily'yi buradan kurtaracağım. İşte. Mavi key burada. Çaktırmadan açıyoruz şimdi. Red key kaldı. Çekiç burada. Şimdi çekici alıp şu camı kıracağım. Burada benden bir kod istiyor. O kod da... Hayır, aç kapıyı. O kod da buradaki kod. Sonra bu kodu giriyorum buraya. Açılıyor ve kırmızı anahtarı alıyorum. Bebeğim. Kırmızı kilidi de kırdım. Kapıyı açtım. Ve Emily baygın şekilde yatıyor. Şimdi onu kucakladım. Dışarıya çıkaracağım galiba. Dışarıya çıkarıyorum. Hadi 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 hadi, hızlı hızlı hızlı, gelmeden çabuk. Evet. Ah, şükürler olsun. Toros'a bindirdim Emily'yi. Dil çıkarıyor. <laughs> Zor da olsa bölümün sonuna geldim arkadaşlar. Emily'yi kurtarmayı başardım. Şimdi gelin hep beraber Mr. Meat 2'ye geçelim. Mr. Meat, namı değer et adam Part 3. Part 3 yani Mr. Meat 2 oyununu oynuyorum. Bakalım burada bizi neler bekliyor. Burada tünelden kaçmamızı söylüyor. Biz önce bunu oynayalım. Sonra daha sonra sizin isteklerinize göre diğer oyunlarda oynayabiliriz.
Bana yorumlarda bunu belirtebilirsiniz arkadaşlar. Diğer bölümlerinde nasıl olduğunu merak ediyorsanız. Onları da hep beraber oynayabiliriz. Bu arada hiç söylemiyorum ben ama arkadaşlar kanala abone olun. Videoları beğenin, kanala abone olun. Yani yorum yapın ki etkileşimimiz artsın. Başka hiçbir çıkarımız yok. Sadece etkileşimimiz artsın diye.
Well, here we are.
Buradayık.
So, how are you feeling, sweetheart?
So, how are you feeling? Nasıl hissediyorsun tatlım?
I don't know if I'm sad or happy, really.
Bilmeyem. Üzgün müyem, mutlu muyum bilmeyem.
Rebecca, the three of us will be together today. How can you be sad?
Rebecca, nasıl üzgün olabilirsin tatlım?
This is the end of one chapter and the beginning of another in our lives.
Bu yengemiz galiba Mr.
Let's face it as a family.
Meat'in eşi. Zaten Rebecca kızı. Bu bayanı da tanıyamadım. O da kardeşi falan olabilir. Bu arada Mr. Meat'te şöyle bir bölüm daha var. Mr. Meat bir tane kızı kaçırıyor. Küçük bir kızı. Onu domuza dönüştürüyor ve aslında onu kurtarabiliyoruz. Mr. Meat 1'de öyle bir bölüm de var ama onu oynamadım ben. Sadece Emily'yi kurtarmayı oynamıştım.
Is it?
Bu videonun altına onu yazarsanız aslında o domuz kızı da kurtarabiliriz.
How grown you are already.
O da güzel. Çok güzel bir bölüm o da.
Yeah, several years have passed.
Bu polis. Aa, bu polis biziz.
8 or 10 years now.
Mr. Meat 1'de Emily'yi kurtaran polis bu ve o yani bizim oynadığımız karakter bu.
Time flies.
Anthony? Oh, thanks for rescuing my daughter.
Anthony, evet. Anthony.
I will never be grateful enough.
Çok teşekkür ederim kızımı kurtaran falan filan diyor.
I was just doing my job.
Önemli değil ya. İşte bu benim işim zaten, parayı alıyoruz zaten.
Thank you, thank you, thank you 1,000 times.
Oh, because you're a bounty hunter, right? Who was that girl you tried to rescue?
Ne diyor?
Amelia, right?
Avcı falan mı?
Tell me about what happened to her. She was...
Bu ne? Havuçlu, pardon, limonlu domates suyu.
2, and 3.
Bu nasıl el lan?
Good afternoon, everyone. Oh, good afternoon, Susan.
Bu Dr. White. Yani Dr. White, az önce bahsettiğim domuz kız vardı ya.
Dr. White, you are,
Dr. White o domuz kızı kurtarmaya yardımcı oluyor.
very elegant.
Have you noticed my new bow tie? <laughs>
Good evening, young ladies.
O da güzel bir bölüm. Aslında bu videoya yeterince like ve yorum gelirse domuz kızı da kurtarabiliriz. İçme Rebecca.
Oh, thanks.
It's my pleasure.
Thanks.
Look, that's Amelia.
Amelia.
I'll go say hello.
Amelia burada.
Sit here if you want.
Kurtardığımız kız. Biz Emily, ben Emily diyordum ama Emelia'ymış.
Very well. Everything is ready.
Vay Emilia.
<laughs> Ladies and gentlemen, you can enter in an orderly manner.
Haydi girelim bakalım ne var ne yok.
Keep quiet, please.
Oho.
Gerçekten çok korkunç yapmamışlar bu et adamı ya. Adam bu arada Türkiye'de benziyor değil mi? Beyaz atlet, kılları falan, kilosu, göbeği. Mr. Meat demeyeyim ben bunu. Et adam diyeyim ya. Türkçe söyleyeyim. Zaten Türk gibi yani, beyaz atlet. Göğüs kılları, sakallar, kilo. Evet. Mr. Meat kurtuldu.
Feel a little weird.
Aa, Mr. Meat kurtuldu. Demek ki biz bu bölümde Mr. Meat'ten kaçacağız yine. Tünelden kaç diyor ama demek ki Mr. Meat'ten kaçacağız. Oo. Tünel bul ve kaç diyor.
Are you all okay?
Oo, yine
I can't believe it. You turned into pigs.
abi herkes yine şeye dönüşmüş ya. Domuza dönüşmüş herkes. Oğlum kim dedi bunu için diye size ya?
It seems that this drink contained my father's concoction. But how is that possible?
Ne? Ah, ne? Açmıyor. Buralarda ne var? Door. Bu ne? Bu ne? Bir şey yaptım. Buraya gittim. Buralar açılmıyor. Geri gidiyorum. Burada bir şeyler var mı? Burada hiçbir şey yok. Bunlar bize saldırmıyor. Bu kim? Bu Anthony. Kimsin sen lan Anthony? Sen kimsin? Burada tuvalet falan var. O bayan tuvaleti, oraya girmeyelim. Gerçi bayan mıyım erkek miyim onu da bilmiyorum ama. Lan. Çarpı var burada. Açmayın mı diyor yoksa orayı. Bakalım biraz daha yukarıya çıkalım. Ne yiyorsun sen dayı? Aa, bunda da el var. Aa, bunu ne yapıyoruz? Stunlıyoruz. Donduruyor mu? Aa, el çıktı lan. ID kart. Tamam. Bu aşağıdaki kapının ID kartı. Neredeydi o? Kaç kat aşağıdaydım? Bir kat daha mı ineceğim? Aa, tamam. Kapı açıldı. Tamam, kapıyı açtık. Ne? Burası dolap. Ha, içeriye girebiliyorsun. Saklanmak için muhtemelen.
Kapının diğer tarafından şu an mahkum tarafındayız sanırım. Eyvah. Buralar bayağı korkunç yerler ha. Kapansın şu kapı. Bu açılmıyor. Oğlum herkes domuza dönüşmüş ya. Aa, bu ne? Bu ne lan? Bu ne? Tuvalet. Sifonu bize mi çektiriyorsunuz? Shotgun. Yukarıya bir bakalım. Burada ne var? Burada ne var? Buralar hep kilitli ya. Kapalı. Ama ne? Terbiyesiz. Odaların çoğu kapalı. Burada klozetler var. Ne? Burada da klozet var. Ah, ya bu ne? Poster var. Posterin altından bir not çıktı. Hello fellow prisoner. Merhaba mahkum falan gibi bir şey başlıyor ama. Kişisel eşya deposu nerede olabilir? Nerede olabilir? Nerede olabilir? Mr. Meat de buralarda dolaşıyor. Sında demeye kalmadı ki Mr. Meat geliyor. Stunlayabilir miyim acaba onu? <laughs> Mr. Meat stunladım. Burası mı? Bir kapı var. Az önce ben burada mıydım? Burada bir kapı daha var ama bu kapı kapalı. Oha lan ayılmış bu. Elektrik falan yazıyor. Buralar arkadan da mı açılmıyor? Daha neymiş? Açılmıyor.
Burası açılıyor. Tamam, o da burası. Bu ne? Bitmiyor. Bir kapatayım. Kan var orada. Oğlum ödüm kopuyor lan. Bir de şuna bir bakalım, burada ne var. Aha. Anahtarı bulduk. Anahtarımızı bulduk. Enter the shed diyor. Yani bir baraka. Baraka diye baraka odası var galiba. O odaya girmemiz lazım. Gösteriyor mu? Evet. Arabaya binebiliyor muyum? Ama burada not var. O kapı kilitli. Aa, shed yazıyor vallahi. Kapıyı açtım. Tüneli bul diyor. Kapıyı ben kapatacağım, ne olur ne olmaz. Ha, burada bir şey var. Kutuları çekiyor. Tamam. Tamam. Ne oluyor böyle? Seni de çektim. Şaka. Ne bu, tünel mi? Harbiden tünel mi bu? Tüneli bulduk arkadaşlar. Şu an galiba tünelden kaçıyoruz. Bayağı da ışıl ışıl güzel bir şey yapmışlar. Şu an
I can't believe it. I can finally get out of this place. I need to find help.
tüneli bulduk. Ama yardım bulmam lazım diyor. Kaçtık mı şu an? Oyun bitti mi bilmiyorum. Mr. Meat arkamızdan geldi. Et adam arkamızdan geldi. Yakalayacak mı? Yakalandım mı şu an? Yok. Aa, bitti. Complete. Tamamlandı oyun. Ama Mr. Meat arkamızdan geldiğine göre bunun ya devamı var ya da başka bir şeyler olabilir. Oyun güncellenebilir yani. Evet, Mr. Meat 2'nin de sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.